Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Esrarengiz görüntüleriyle Erkan Meric herkesi şaşırtacak. Evet arkadaşlar, kalpleri yerinden oynatan muhteşem fotoğraflar, göz kamaştırıcı fotoğraflar geldi Erkan Meriç'ten. Birbirinden güzel fotoğraflarıyla herkesin kalbinde taht kuran ünlü oyuncumuzdan muhteşem fotoğraflar geldi arkadaşlar. Her gün yepyeni fotoğraflarını tüm sevenleri için paylaşan Erkan Meric durmadan yepyeni yaz mevsimine özel çok güzel fotoğraflar paylaştı. Evet arkadaşlar, işte Erkan Meric gördüğünüz gibi havuza böyle dalıyor. Çok güzel bir şekilde havuza atlayan Erkan Meric herkesin gözlerini kamaştıracak. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Her gün yepyeni fotoğraflarını sizlerle paylaşmaktayım. Erkan Meriç'ten gelen en son haberleri, en son yenilikleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Erkan Meric kendi Instagram sayfasında oldukça güzel, kendi arkadaşlarıyla deniz sahilindeki güzel sofrada oturdukları halleriyle ve muhteşem havuza dalışıyla herkesin gözlerini kamaştıracak ve güzel fotoğraflarını tüm sevenleri için paylaşacak arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ve her gün gelen yepyeni fotoğrafları sizler izleyeceksiniz. Bunun için videolarımı sonuna kadar izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Çünkü birbirinden seçilmiş yepyeni fotoğrafları, yepyeni videoları sizlerle paylaşacağım. Merak etmeyin, her gün yepyeni haberleri ilk Günlük Magazin kanalında izleyebileceksiniz. Hoşça kalın arkadaşlar, sağlıcakla kalın.